Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yoğun istek üzerine e, O I O'da videomuzu çekiyoruz. E, tabi e, yanımızda birisi daha var. Şu şekilde, evet. Ben kendisine hoş geldin diyelim. E, bugün arkadaşlar e, kendi e, sayın müşterimizle İşrik Bey'le beraber videomuzu çekeceğiz. E, O I O'yu biliyorsunuzdur, birkaç olay olmuş. Onlara hiç girmek istemiyorum ama biraz karışık durumlar olduğu için çok doğru zamana gelmedim ama bununla ilgili toplamda on tane bilet açıldı ve D M kutum biraz doldu. Hemen başlayalım. Ee, paşam, paşam gezelim hemen. Kendisine soralım izin verirse de. Ee, iki tane hemen. Tamamdır, hemen gezelim. Ee, çok da bir şey değişmemiş zaten. Kendisi de bize e, tanıtımı yapacak. Ben de yorumlayacağım. Şu şekil sınır. Çok cilli bundan. Güzel bir sınır. Zaten oynayanlar bilir zaten yüksek ihtimalle. Ama bana birazcık daha böyle değişik geldi. Şunu kapatalım. Efektler vesaire. Yani bu oyun bayağı fixlenmiş zaten. Hemen kendisi takip edelim. E bu arada e, videoya abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Çünkü gerçekten bayağı önemli. O kadar zaten video çekiyoruz yani, Allah aşkına bir abone olun, bir like atın yani. Çoğu kişi de zaten yazdığı için de ben de merak ettim. Burası C T S alanımız. Biraz az gibime geldi ama yani geniş, güzel aslında ya. Çok da bozmaz. Hemen takibime devam edelim. Onu yeni Osmanlı kıyafeti mi ya acaba? Herkes onu giyiyor ama. Gezmeye devam edelim. Ya şu ana kadar fark ettiğim çok bir şey yok ama ağaçlar bir tek bende mi böyle acaba? Biraz kasıyor sanki ama anlamadım, neyse. Yüksek ihtimalle benim grafik ayarlarından dolayıdır ya. Devam edelim. Burası Zaptiye Base olması lazım. Yok, tayyare mi burası? Ee, Zaptiye olması lazım. Sorayım hemen. O zaman şu uzaktan bir kamera çekimi alırsak da zaten bina tasarımları ve giriş tasarımı gerçekten güzel bir hoş olmuş yani. Zaten bu şekilde de bazı notlar gördüm. Şöyle arkasına, ah, çok iyi oldu. Şimdi daha fazla baktığımda e, eskiden birkaç teknik sorun vardı ama şu an tek sorun göremedim burada. Yani daha iyi olmuş oyun. Hoşuma gitti yani bu konuda. E, ayrıca e, cami biraz fixlenmiş gibi geliyor. E, abdesthanemiz burada. Osmanlı bayrağımız. Burası camimiz.
İçeri girelim. İçeri girelim hemen. Şu şekilde gösterelim. Ee, burası da evet bayağı uğraşmış bir cami. Ama detayları cidden çok iyi. Hatta şu şekilde bakarsanız anlarsınız. Yani ger- gerçekçi yapmışlar. Gayet güzel. Hoş. Hutbe, burası hutbeydi herhalde. Burada yazılarımız. Burada da Kur'an-ı Kerim okuyabiliyorsunuz yani şu şekilde. Burada da imam burada herhalde namazını kılıyor şu şekil. Bu gayet güzel, hoşuma gitti benim açıkçası. Cami de güzel, base'ler falan güzel ama e, şu ana kadar gördüğüm şeyler var aslında, böyle eksik gördüğüm bir şeyler var. Bunu da bir sona denk e, getirmeyi düşünüyorum. Ama devam edelim. Şöyle şöyle hızlı hızlı gidelim. Bu arada arkadaşlar bu video çok az edit yapacağım. Ee, belki de fark etmeyeceksiniz edit yaptım bile. E, çünkü doğası kaçmasın. Yani edit yaparsan şimdi şöyle bir sıkıntı oluyor.
Ee, bunun önce bir tane daha çekmiş. Orada şikayet geldi. Dedi kesiyorsun dedi. İşte belki kötü yani iyi yerleri kesiyorsun, kötü yerleri koyuyorsun gibi sıkıntı yaşamamak için. Her şeyi ananı şekilde böyle boş yere çekmeyeceğim. Aynen çok iyi. Burası külliye sanırım. Ama ne külliyesi? Burası
Paşa konağıymış. Bakalım. Bak buradan bir eksi puan yedi mesela. Bak girişin eksi puanımı yedi. Burada iki tane odam var. Bakalım. Burası Paşa Konağı. Bu toplantılar falan yapılıyor sanırım. Şu şekilde girelim. Burada yine toplantılar oluyor herhalde. Ee, peki. Ee, burada ne gibi şeyler oluyor yani? Soralım. Burası. Hı, tamam. Hiç sormaya gelmedi. Burası herhalde, burası da toplantı odası. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Gayet, gayet de güzel yani. Hoş olmuş. Kıdemli General odası. Ha. Bayağı sağlam yer. Bayağı sağlam yer. Tüm odasına şöyle bakalım diyeceğim. Evet, gizli yer, hiç
bakmayalım. Sıkıntı yaşamayalım sonra. E, buraya girme, girmeye korkuyorum. Ben girmiştim. Ben, ben burada girmiştim arkadaşlar, ben biliyorum ama bak eksi puan buradan diyorsun ya. Yani map tasarımı çok kötü olmuş bence.
Yani bu kısımlarda. Bunlar da biraz kötü. Bir dakika, burada bir gelişlenme gördüm. Gelişli. Aynen. Yani çok da uğraşılmamış bir yer yani bana göre. Sandalye zaten toolbox gibime geldi. Eksik çok var ya valla. Yani bunları tek tek olmazsa editlerken yazacağım. Şöyle hemen yukarı kadar çıkalım da merdivene bak. Bacağımın dört katı falan bir merdiven. Hemen yine devam edelim. Ya bunları görmezden gelmeye çalışacağım elimden geldiğince. Önemli olan tasarım, design. Burası neresiydi? Burası yine branş komutanlığı olması lazım. Değil mi?
İşte şimdi <clears throat> bunları görünce iyi oluyor. Şöyle üniformalar var. Şimdi giyelim. Aa, düzeltmişler onu. Burası oda. Normal herhalde. Branş komutanının odası olması lazım diye düşünüyorum. Burada ne var? Bu da oda. Bu, bu da, bu da oda. Bence gi-, gidelim buradan. Çok oda var ya. Oğlum, ama bak güzel. Bıyık alabiliyor muyum? Bıyık alayım da. Şunu alalım. Of, çok yakıştı. Hemen çıkalım yine buradan. Devam edelim. Yani şu ama şu araba tasarımını çok sevdim ya, hoşuma gitti böyle. Ama Osmanlı'da böyle arabalar var mıydı bilmiyorum. Şimdi Atatürk'ün zamanı Osmanlı zamanı çok net bilmediğim için. Ya Atatürk'ün zamanında vardı da Osmanlı zamanında var mı bilmiyorum, emin değilim. Şimdi devam edelim. Burası denetim alanı herhalde. Değil mi? Soralım hemen. Burası denetim alanı mı? Alanı mı? Biraz sarp basıyorum öyle, kusura bakmayın arkadaşlar. Denetim alanı aynen. Bakalım bir net net gezeceğim burayı. Şu ilk başta eksi puan alır dediğim yerlerden bir tanesi şuralar. Ha, belki de yani detay olarak yapmışlar ama çok kötü olmuş. Ee, burası da kötü olmuş. Yani duvara yapışık olması da kötü olmuş. Bu arka plan seçimi kötü olmuş. Tam burada şeyler yaparsın ama yani her şeyden çok kötü olmuş ya. Yani benim buraya puan vermem gerekirse çok kötü yani. Gideyim ben de. Beni de alsanıza. Beni de alın. Beni de alın artık. Lütfen. Şu beni de bir detlersiniz.
Aynen çok iyi. Şimdi e, ben e, açıklamaya yazarım. Çünkü yine sorarsanız diye düşünüyorum. Bana kalırsa şu base yok ya. Vallahi kötü. Base yani C F S falan falan C F L. Ben, ben niye konuşuyorum unuttum ya. Hani tamam tamam pardon konuşalım. Yani kötü geldi. Oyun niye böyle? Ayşe ben
Kalkık ya. Vallahi korkuyorum. At da geziyor bizimle. Şimdi burayı bize anlatın. Anlatın. Özetleyin bize. Burayı anlatın. Müze. Müzeymiş. Bakalım müzemize. İlk harekat kılıcı. Hmm. Ne oluyor lan? Hmm. İki tane bunlar herhalde bir şeydir ama ilk harekat hmm, kupa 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 kupa. Hiçbir kupanın da şey yazmıyor. Oradan da eksi puan. Burası zapt diye mi? Evet, zapt. E, zaptiye baktığımızda iki, dört, altı, yedi tane. Evet, yedi tane. Kaslar, silahlar, keleşler, her şey var. Şimdi diğer tarafa gelelim. Burası neresi? Tayyare olması lazım. Bir uçak anıtı var şu şekilde. Detaylarına bakmak istiyorum. Bakalım. Detaylı mı? Detaylı, güzel. O güzel bak, bu güzel. Bundan artık puan alır. üç tane kupası var. Onun haricinde sıkıntı yok ama.
İlk gemi prototipi. Konuşamıyorum ki ben. İlk gemi prototipi. Romalı konuşamıyorum, unuttum. Dilim dönmedi. Branşlar arası P R kupası. P R'da bilmiyorsanız yani branşlar arası işte kapışıyorlar. Gemi detayı var mı? Yani güzel. Yenur. Burada bir tane ne var? Burada araba var da bu araba niye konulur ki? Ben Bahriye sonuçta bir gemiyle alakalı bir şey. Yani en kötü tayyareymiş yani. Herhalde ben onu gördüm şu ana kadar. Hemen birini de alırsanız sevinirim. Yani eksi olarak gördüm çok şey var böyle çok garip. Hemen gidelim. Aynen artık sonunda Bahriye Base'e gidiyoruz yani en sonunda. O beklenen geldi. Ben Bahriye Base'ini bu arada severim arkadaşlar. Yani hoşuma giden bir base. Herhalde güzel bir base'dir yani, ben bilemem. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar isterseniz eğer girmeyi düşünüyorsanız bu şekilde ben linkleri vereyim aşağıdan. Buyurun gelin abi, hiç sıkıntı yok. Hatta ben kendi sunucumda da linkleri paylaşacağım. Girdim, reklam yaptım. Oyuna girdim. Her türlü şeyi paylaşacağım arkadaşlar. Ee, oyunun ismi zaten OİO Ottoman Army yazarsanız çıkar İngilizce bir şekilde. Çok iyi lan. Hı, vallahi dur. Bak hoşuma gitti. Bu yeni map bu arada, biraz fixlenmiş diyorlardı ama. Burada gemi var bir tane. Bir gemiye çıkalım hocam. Şu şekilde. Yani P R'da kullanılan gemi değil değil mi bu? Evet, değil. Değilmiş. Sanırım P R'da bunu kullanıyorlardır ya. Aynen. Bakın topçu var mı bunda böyle bir sistem? Şöyle güverteye baktığımızda yelken yok. Olmasın zaten o da. Burada bir şey yapıyor. Burada zincir mi atıyorlar? Ne atıyorlar bilmiyorum ama. Gerek geçeceğim burayı. Bunu da bilmiyorum. Ama detaylı yapmışlar. Gerçekten ellerine sağlık. Tabi bazı konularda kötü yanları da oluyor yani. Ne demiş? Donanma I Q T O. Detayları, detayları vesaire iyi. İyi bayağı. Bakayım Bahriye'de şey var mı hiç? Yok.
Yani gidelim. Ee, zaten inmek için dur şuradan devam edersek güverteye baktığımız kısımda böyle böyle yani geçeceğim buraları, çok sıkıcı olmasın. Sıkmak istemiyorum sizi. Ee, aşağıda yorumlara eğer ki yazarsanız veya gidip de Discord D M'imi patlatıp üstüne bilet açıp da beni taglarsanız eğer ve ben onları görürsem e, burada belki başlayabilirim o O İ O'ya. Bir ihtimalle başlarım belki, hiç bilemezsiniz. Ben devam edelim. Ee, şimdi de böyle buraları hızlı hızlı atlatmayı düşünüyorum. Aman aman aman, kaza oldu. Şimdi dur. Lan ben varken sohbet etmeyeyim bari. Umarım sohbet etmezler ya. Heh. Bu tayyare gidelim mi? Yanımızda dur. Bu arada arkadaşlar şimdi eğer ki derseniz işte video çok kötü olmuş, böyle yapıyorsun, yok falan gezme falan. Yani oğlum bayağı oynanan oyun yani.
Oyun
Hani sizi biliyorsunuz ittifakları falan vesaire, hiç girmeyeceğim konulara, sağlam bir yerde yani bunu şükretmek lazım. Tayyare base'imiz. Hemen bir gezelim şöyle bakalım. Hangarlar var, arabalar var. Giriş zaten mükemmel değil. Sıkıcı bir giriş yani. Easy. Devam ediyorum Müşir Bey'le. Sayın Müşir'imize. Burada peronlar var ama bu peronlar, evet, bunlar zaten çalıntı olması lazım değil mi? Bunu, bunları görmüştüm bir araya. Çalıntı değil mi buraya? Yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Çalıntı ağzımdan kaçtı, öyle bir şey yok. Bir regan atsanız, bir uç, uçursanız yani bir şov yapsanız çok şey olur aslında. Ya işte bak. Bak bak bak. Yaşasın Hero'yu. Burada e, fotoğrafları basmışlar üstüne. Şimdi bunun mavi bir tane. Bunun P R'da kullanıyorlar bilmiyorum ama ne oluyor lan? Bizim şansımız. Eee ne de, ne de onu söylemeyeceğim. O diğer videonun konusu. Şuraya çok girmek isterim. Detay olarak Allah vurmayın beni. Şuraya bakalım. E, detay olarak. Burası bir tamir. Bu arada bu sistemlerin aynısını B T F'te de görmüştüm. Ya da yok, Task'ta vardı herhalde. Bir şeyde daha vardı. Zaten oyundan ittifak ya oluyor böyle. Bitti o yemek, bu kadar. Hemen bitişi yapalım diyelim. Şöyle bir gelelim lütfen, yan yana bir yan yana poz alabilir miyim? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Diğer videoda Çok eğer isterseniz, çok fanatik üzerine böyle beni boğarsanız yine aynı şekilde e, o ya da bir tane daha video atabilirim belki. O da size bağlı bu arada, ben karışmam o işe. Benden bu kadardı. Zaten otuz dakika video, ben şimdi bunu editleyeceğim iki saat boyunca. Ama olsun, izliyorsunuz, istiyorsunuz, sıkıntı yok yani. O zaman ben hemen bitireyim gideyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olun. Başka bir şey istemem sizden. Yorumlarda yazarsınız ne istiyorsanız. Hadi bay bay.